Yapı Kredi ile Geleceği Konuşalım podcast kanalına hoş geldiniz. Yaşamımıza yön veren konuları konuştuğumuz kanalımızda bugün kültür sanatın geleceği üzerine sohbet edeceğiz. En genel anlamıyla yaratıcılığın ve hayal gücünün ifadesi olan sanat da diğer birçok alanda olduğu gibi değişen dünyanın hızına yetişmeye çalışıyor. Kültür sanat alanındaki çalışmalar yeni kuşaklara erişmenin yollarını ararken onların beğenilerine yönelik formlara da dönüşüyor. Böylesi hızlı değişimler yaşanırken dünya ile karşılaştığında ülkemizde kültür sanat etkinliklerinin henüz yeteri seviyede olmadığı ortada. Ancak bu yıl 50. yaşını kutlayan İstanbul Kültür Sanat Vakfı ya da sıkça kullanılan adıyla İKSV, ülkenin kültür sanat üretiminde etkin bir rol oynamayı başarıyla sürdürüyor. Biz de bugün dijitalleşme ile sanat arasındaki ilişkiyi, yeni kuşakların sanata bakış açısını, Türkiye'nin kültür politikaları ve sanatın geldiği noktayı, İKSV'nin gelecek planlarını İstanbul Kültür Sanat Vakfı Genel Müdürü Sayın Görgün Taner ile konuşacağız. Görgün Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. İKSV, yani herkesin bildiği Türk sanat hayatına, Türkiye'nin sanat hayatına çok ciddi katkıları olan belki de en önemli kurum ve 50 yaşını kutluyor.
Merhaba.
Ben bu 50 yılı bir değerlendirmenizi kabaca ve önümüzdeki döneme şöyle bir yolculuk yapmak istiyorum. Hayalleriniz, neler yaptınız, neler yapmayı hedefliyorsunuz?
Çok teşekkürler önce. Hem bu fırsatı verdiğiniz hem de İKSV'nin 50 yılını şöyle bir masaya yatırma olanağı tanıdığınız için. Tabii bu 50 yılın belirli bir kısmına siz de tanıksınız, sizler de tanıksınız. İzleyici olarak, bazen katılımcı olarak, bazen sevdiğiniz şeyleri gördünüz, bazen gördüklerinizi sorguladınız. Bu 50 yıl özellikle bizim ülkemizde, Türkiye'de kar amacı gütmeyen kamu yararına bir kültür sanat kurumunu ayakta tutabilme açısından çok da kolay geçen bir 50 yıl olmadı bir açıdan. Şimdi niçin böyle diyorum? 1973 senesinde ilk festival yapıldığı zaman ki biliyorsunuz İKSV'nin kurucusu Neşat Eczacıbaşı, dünyada neler oluyor?
Evet. Evet.
Bunun iyi örneklerini Türkiye'de sergileyelim. İmkan olursa Türkiye'deki iyi örnekleri yurt dışında sergileyelim ve ondan sonra burada da bu sanatçıların daha zengin bir şekilde yurt dışı faaliyetlerine katılabilmesi, Türkiye'de izleyicilerle buluşabilmesi açısından da bir platform oluşturalım, bir festival yaratalım diye ortaya çıktı. Ondan sonra yıllar içerisinde büyüyerek belirli noktalara geldi. Önce bir film festivali hepimizin gençlik yıllarımızda özellikle takip ettik.
Evet.
De tahmin ederim bir 20-30-40 film seyretmişsinizdir <laughs> Cüneyt Bey. Film.
Rahat, rahat, rahat. Yani benle yaşıt zaten İKSV.
Değil mi? Belki daha bile fazla.
Benim gençlik yıllarımda film festivali hayatımızın çok önemli bir parçasıydı. Şimdi de vakit çok önemli bir parçası benim şahsi tarihim açısından da.
Evet.
Evet. Şimdi bakın burada mesela bizim tarihimizi konuşurken bile bu dijital dünyada hep kendimize, ben de işin içinde olduğum için çok rahatlıkla konuşabiliyorum. Siz de şunu diyeceksiniz büyük ihtimalle, ya artık eskisi kadar gidemiyoruz. Çünkü evde film seyrediyorum, zaman yok, işte ekranda her şey var, işte şu var, bu var, Netflix var, Disney var falan falan.
Evet.
Şimdi tabii o zaman böyle şeyler yok. 80'li yılların başında İstanbul Film Festivali, uluslararası arenadaki filmleri, işte Afrika'dan Asya'ya, Avrupa'daki büyük Antonioni'ler, Fellini'leri buraya taşıdığı zaman bu bir olaydı.
Yok.
Şimdi mesela bir Fellini filmini göstermeye kalktığınız zaman o biz bunu zaten istesek seyrederiz gibi bir şey ortaya çıktı. Bu da tabii gelişen teknolojinin, dijitalleşmenin getirdiği bir şey oldu. Daha sonra Film Festivali'nden sonra sırasıyla Tiyatro Festivali, İstanbul Bienali ve sonra da Jazz Festivali İKSV'nin hayatına dahil oldu. Ve 90'lı yılların sonuna 2000'lerden itibaren de İKSV daha çok bu festivallerin yanı sıra bazı konularda raporlar yayınlamaya başladı. Bu ekonomik etki alanı, kültür ve sanatın önemi nedir? Kültür ve sanat olmadan hayatımız nasıl olur? İKSV'nin bu alandaki etkisi nedir gibi çeşitli raporlar yayınladı. Ve bu raporlarla beraber de 50. yılımıza geldik. Çok kısa özetliyorum. Bundan sonra ne yapmayı planlıyoruz? Tabii ilk 50 çok güzel de hep bir ilk 50, ikinci 50 söylemi vardır ya, onu da söyleyeyim.
Evet.
Birazdan da bahsedeceğiz zaten. Hep böyle bir sürdürülebilirlikten dem vuruyoruz. Hepimiz dem vuruyoruz. Aslında o belki de hani onu da beraber toparlamış olurum. Bizim en önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi bu sürdürülebilirlik de bana sorarsanız biraz oraya tekabül ediyor. Çünkü sürdürülebilirlik sadece elimizdeki ekolojik kaynakları, iklim değişikliğini ve bunun üzerinden doğa ve tabiat üzerinden kültür sanatı okumak değil. Bu aynı zamanda kaynak çeşitliliğini, kaynağın sürdürülebilirliğini ki bu kaynak insan kaynağı olabilir, bu kaynak finansal kaynak olabilir, bu kaynak doğayla irtibat içinde olduğunuz için benzer kaynaklar olabilir, teknolojik kaynaklar olabilir. Bunların nasıl sürdürülebilir kılınabileceğine dair kafa yormaktan geçiyor gibi geliyor. Tabii ki bu kurumlar için çok daha fazla geçerli. Güncel sanat alanında şöyle bir düşündüğünüzde sanatçıların hangi malzemeyi kullanacakları, nasıl bir yaratım süreci içinde olacakları ve bu yaratım süreci içerisinde hangi eserleri nasıl yaratacakları ve hangi malzemeleri yaratıp sonra da izleyiciyle nasıl paylaşacakları bile günümüzde artık sürdürülebilirliğin çerçevesine giren ve tartışılan noktalar oldu. İKSV'nin bundan sonraki amaçları arasında önem kazanan işte bu alanda, yani bahsettiğimiz bu politika yapımı, yerel yönetimleri ve merkezi idareyi etkilemeye çalışmak. Çünkü biz etkileriz gibi bir iddiamız maalesef olamıyor.
Evet.
etkilemeye çalışmak, karar mercisi olmaya çalışmak değil de karar toplantılarında, karar zamanlarında muhakkak kültür ve sanatın masada olması için bir nevi avukatlık yapmak ve sanatsal üretime de artık bundan sonra daha fazla katkıda bulunmak. Bunun için bir genç sanatçı fonu da oluşturduk 50. yılda. Bu fonu giderek büyütmek, kariyerinin başındaki sanatçılarla paylaşmak, onların sanatsal üretimine daha fazla katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Türkiye'de maalesef çok yanlış bir algı var. Bir kültürel altyapı denildiğinde anlaşılıyor ki kültür merkezi. Hangi kültür merkezi? Bir bina. Binayı kuruyorsunuz, sonra diyorsunuz ki içerik arkadan gelir. Fonksiyonları sonra yüklemeye çalışıyorsunuz. Bu da hiçbir zaman olmuyor. Niye? Çünkü planlamamız eksik. Biz sayılarla konuşmayı seviyoruz. 24 kültür merkezi yaptım demeyi beğeniyoruz. İnşaat olarak yapmayı beğeniyoruz. Ama dünya kültürüne şu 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 eserlerle katkıda bulunduk. Bak bu New York Philharmoni'nin salonunda çalınıyor. Bak bu da Venedik Bienalinde sergiliyor demeyi ise çok da bir marifet addetmiyoruz. Ama artık günümüzde kalıcı olanlar binalar değil, eserler. 25 sene sonra, 30 sene sonra herhangi bir eseri bir yerde duyduğunuzda gururlanıyorsunuz, seviniyorsunuz onun parçası olduğum.
Evet.
Çünkü yaşayan da o.
Kesinlikle. Şimdi biraz önce değindiğiniz aslında günümüzde, ve ben de gerçekten öyle yani siz bu tespitte bulunduğunuz zaman yani bundan 20-30 yıl önce çok daha fazla vakit ayırırken bugün inanın artık vakit ayıramıyorum. Çok açıkça söylemek lazım mesela film festivallerine.
Ben de öyle Cüneyt Bey.
Yani <laughs> vallahi ne yazık ki öyle. Oysa ki sinemada seyretmenin tadı hala benim, en azından benim kuşağım için hala bir farklı.
Acaba sadece sizin kuşağınız için mi sadece farklı bu?
Bunu da sorayım, yani bunu da konuşabiliriz.
Evet.
Yani hani bu da bir çok klişe bir laf belki. Hani ben X kuşağıyım, kendimden biliyorum. Şimdi Z kuşağını çok farklı algılıyoruz. Onların umurunda değil, küçücük bir telefonla her şeyi izliyorlar falan gibi algılıyoruz ama ya bence insan için sinemanın tadı, ya kitap okumanın tadı gibi, kitaptan okumanın tadı gibi bambaşka insani bir duygu tabii bu. Ama bunu da konuşalım.
Evet.
Yani şimdi dijitalleşme perspektifini soracağım. Çünkü çok önemli. Bu bir rakip mi sizin gibi kurumlar açısından? Yoksa hayır bir fırsat mı? Yani bu yeni dönemi de içine alan bir stratejiyle mi devam edecek?
Şimdi bu sizin de bolca tartıştığınız, kültür sanat dünyasında da tartışılan, sadece Türkiye'de değil dünyada da çok tartışılan bir şey. Geçenlerde canlı müzik konusunda bir makale yayınlandı ve makale baştan aşağı şunu anlatıyor. İşte bu canlı müzik dünyası da değişecek, şöyle olacak, böyle olacak. Tamam, ondan biraz sonra bahsedeceğim ama bundan 20-25 sene önce Londra'da her sene yapılan bir canlı müzik konferansı vardır. Bütün dünyadaki menajerler, işte önemli promoterlar falan hep orada buluşurlar, toplanırlar. İşte böyle Glastonbury Festivali'nin başındakinden Coachella'nın şeyine kadar herkes gelir bir araya ve konuşulur ya ne oluyor, nereye gidiyor, bu sene kaç festival geliyor, şu oluyor, bu oluyor falan. Orada çok eski tüfeklerden bir tanesi daha 25 sene önce şöyle bir şey demişti. Ya her şey ölür ama bu canlı müzik, festival, konser gibi şeyler ölmez. Daha o zaman tabii böyle hani cep telefonların selfie çektim falan filan da yok.
Evet.
Ama şunu demişti, ya insan sosyal bir varlık, muhakkak sevgilisiyle beraber şarkı söylemek isteyeceği bir ortam bulacak. Bu da evde, televizyonun başında olmuyor tabii ki.
Olmuyor.
Sosyalleşme aracı olarak canlı müzik ve bu tip faaliyetler, sosyal ortamlar hiçbir zaman ortadan kaybolmayacak. Ha ne olacak? Bunlar bir arada yürüyecek. Yepyeni kuşaklar var. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Şimdi gruplar çıkıyor sahneye. Ondan sonra hadi bakalım oylama yapacağız diyorlar. Herkes WhatsApp'tan bir şey indirip oyluyor. Ona göre birinci şarkı bu, ikinci şarkı bu, üçüncü şarkı bu, dördüncü şarkı bu. Bizim gibi insanlar için bu artık bu işin sürprizi bitti, bu ne rezalet. Ama geri kalanları için işte belirli bir süreden tasarruf, aynı zamanda selfie çekilecek ve daha sonra da sevgilisine yollanacak ya da paylaşılacak bir ortam. Şimdi bunları yadsıyarak herhangi bir yere varamayız.
Çok doğru.
Galiba birisi Levent Erden kullanmış bu hibrit denilen hikaye. O da var, o da var. Bu böyle olacak, bu çok belli. Niçin böyle olacak? Şimdi bir defa hepimiz farkındayız. Bu canlı müzik olsun, müzeleri gezebilmek olsun, dijital ortamda, işte dijital ortamda tiyatro olsun. Bunların hepsi olduğu zaman evimizde bazen bunları izleyebiliyoruz. Ama bunlarla beraber fiziki ortamda bunları yapabilme olanağını elde ettiğimiz anda fizikiyi tercih ettiğimiz de oluyor. Unutmayalım, dünyada 8 milyar insan yaşıyor ve bu 8 milyarın bu olanaklara erişebileni kaç tane, önce onu düşünelim. Ondan sonra da böyle totalci bir şekilde artık bitti, film sinemalarda seyredilmiyor, yok konsere kimse gitmez falan gibi yaklaşımlardan da bence uzak durmak lazım. Herkes gider, bu iş böyle devam eder ama o da olur, o da olur. Çünkü bu kuşak fiziki ortamlar için yarattı bir sürü parça. Hala Beatles dinliyorsak Beatles hani Metaverse için <laughs> herhangi bir şey yaratmadı. Ya onlar hala işte ya bizim bildiğimiz şarkıları söylüyor. Let it be diyorlar. Yani John Lennon ne bilir Metaverse vesaire falan. Ama bundan sonraki kuşaklar o tip teknoloji ve altyapı için sanatsal üretim yaptıklarında durum değişebilir. Biraz daha işte dijitale doğru dönebilir. Bunları da zaman gösterecek bize. Şimdi tabii nasıl bir yöntem izliyorsunuz dediniz. Bu yöntem de diğerlerinde olduğu gibi biz de bu farklılaşmaları yakından takip ediyoruz. Yaptığımız işlerde özellikle belli bir kuşağın taleplerini göz önüne alıyoruz. Onlara göre mi davranıyoruz? Bazen bu soru işareti.
Yani her zaman talebe göre davrandığınızda kültür sanatla ilişkiniz bir başka türlü olur.
Kesinlikle.
Onun için çok da feragat etmek istemiyoruz. Şöyle bir örnek vereyim size. Herhangi bir konserden önce bir program basılır, bir klasik müzik konserinden bahsediyorum. Oturursunuz. Siz mesela gittiğinizde ne yapıyorsunuz? Ya ne çalınacak diye şöyle bakmak istersiniz, değil mi? Ya da konserin arasında da şimdi hangi bölümmüş diye bakmak istersiniz. Şimdi biz de ilk başta dedik ki ya artık dijital dünya bu ne böyle basılır mı? Kaldıralım kağıtları falan. Tamam, kaldırdık. Bir dakika sonra ne olacak? QR kod var, baksınlar. Şimdi tabii konserde her yer karanlıkken kimse cep telefonu çıkartıp QR koddan şeye olmuyor. Bu pratik olmadığını anladık. Geri dönüş oldu. Şimdi yeniden onları başka türlü formüle edip basıyoruz. Şimdi bazı şeyleri hem yaşaya yaşaya öğreneceğiz. Bazı alışkanlıklarımızdan da çok kolay vazgeçmiyoruz. Bunlardan vazgeçmemek de iyi bir şey bana sorarsanız. Bunlardan bir tanesi de edebiyat, kitap. Şimdi diyeceksin ki <laughs> senin gelmiş yaşın 60'a, o nedenle hala kitap okumayı şöyle şey zannediyorsun. Doğru ama bu selülozun, yani bu kitabın, efemeranın, yani şimdi efemera diye bir şey var hayatta. Eski biletleri toplama, efendim eski piyango biletlerinden konser biletine kadar bunları toplama, koleksiyonunu yapma gibi bir şey. Şimdi dijital dünyada neyi toplayacaksın, neyin koleksiyonunu yapacaksın? Dönüp NFT deniyor.
Evet.
O konuda da tabii soru işaretlerim var ama bu benim kendi jenerasyonumun ve donanımımın getirdiği soru işaretleri. Bir sonraki kuşağın bunu nasıl algılayacağı ise biraz zamanla anlaşılacak. Ben ne toptan artık bundan sonra hayatımız NFT diyenlerdenim, ne de yok ya boş ver Allah'ını seviyorsan onlardan hiçbir şey çıkmıyor diyenlerdenim. Yani bu ikisinin ortasında da bir yer var diye düşünüyorum. Bilmiyorum, daha önceki konuşmalardan anladığım kadarıyla biraz siz de bu yerlerdesiniz diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle ben de aynı yerdeyim. Hani şu kitap konusunu özellikle, bunun benim kuşağım ya da sizin kuşağınız aşağı yukarı aynı kuşak sayılırız ama olduğunu zannetmiyorum. Bu kitap özelinde konuşursak eğer benim için hala bir tutku. Yani bir kitap almak, onu fiziki olarak okumak ama benim kızım için henüz öyle değil. O iPad üzerinden bir şeyleri okumaya çalışıyor. Tabii yaşayarak göreceğiz. Hani bilmiyoruz şu anda biz dediğimiz gibi kendi sürecimizden, şahsi tarihimiz üzerinden okuma yapıyoruz ama yine de ben de sizin gibi düşünüyorum. Yani hibrit bir çözüm olacak gibi gözüküyor. Ne toptan yok sayacağız her iki tarafı da ne de bizim söylediğimiz gelenekler yok olacak diye düşünüyorum. Hibrit bir formül olacak gibi gözüküyor.
Evet. Mesela bu canlı konserlerle ilgili yine bir şey söyleyeyim. Şimdi bütün bu festivaller, dünyada müzik nereye gidiyor, ne olacak bu işlerin sonu diye fütüristik yaklaşımlar çok gündemde. Hepimiz bunu okuyoruz.
Evet.
Aman işte müzelerin geleceği nedir? Yok efendim şeyin geleceği nedir? Dijital bir sürü müze kuruluyor. Bunlar fiziki olan varken, gidip orada eserleri izlemek, önünde kuyruğa girmek varken bunlar bir işe yarar mı? Mesela Mona Lisa'yı gittin, 5 metreden gördün mü önemli, dijital olarak iyice yakınından mı gördün önemli. Niçin insanlar hala paralar verip kuyruklara giriyorlar? Oradaki o duygu, hep beraber olmanın, kalabalıkla bir şey yapmanın duygusu tabii ki dijitalde yok.
Evet.
Olmadığı için böyle oluyor. Şimdi buradan başka bir şey, bir sergileme meselesi çıkıyor. Bu hem güncel sanat için böyle, hem tiyatro için böyle, hem canlı müzik için böyle. Şimdi yapılan bir takım araştırmalarda eskiden ya ne olacak işte çıkarız çalarız sonra da ineriz cilerle çıkarız, çalarken arkaya öyle bir görsel koyarız ki modası başladı. Şimdi birçok büyük konserde eskiden 4 gitar, davul işte çıkarlar, çok güzel çalarlar.
Evet.
Ondan sonra da inerlerdi. Ne oldu şimdi? Daha geçenlerde bütün stadyumları dolduran grup, adı aklıma gelmedi şimdi. Onlar bile işte sonunda balon atıyorlar, ondan önce başka atraksiyon yapıyorlar, başka bir şey yapıyorlar. Şimdi bu bize şeyden geldi. Her an bir şey olmasının beklentisi içerisindeyiz.
Evet.
Nasıl sinemaya gittiğimizde bir elimiz hep cep telefonunda ve arada şöyle çaktırmadan bakıyoruz. Yani ne oldu, ne kaçırdım ben diye. Şimdi konserler de öyle oldu. Bir parça, iki parça, üçüncüde etrafa bakarken hadi bir değişiklik, bir başka yenilik ya da muhakkak orada yaşadığın anın başkalarıyla paylaşılması.
Paylaşın. Evet.
Paylaşıldığın kadar varsın meselesi ortaya çıkmaya başladı.
Aynen.
Şimdi bu da bunun genç kuşağı, yaşlı kuşağı, eski kuşağı falan filan yok. Yani bu böyle bir gerçek. Bununla beraber bu akıllı telefonlardan sonra bununla beraber yaşamaya başladık. Biraz tabii bize dönersek yine buradan İKSV'ye bağlayayım. Belki çok uzattım ama buradaki mesele de şu.
Yo, estağfurullah.
Yani kültür sanat alanında ne oluyorsa bize kısaca toparlamak gerekirse bize uzakta değil. Biz de bunların içindeyiz. Bunları takip ediyoruz ve olabildiği kadar bu tartışmalardan beslenen şekilde platformlar oluşturuyoruz, festivaller oluşturuyoruz. Ve bu festivallerin içinde de bu tartışmaların yapılması, bu soruların sorulmasına olanak sağlayan yapıtların ve gerçekliklerin bulunmasına çalışıyoruz. Tabii bu işin esas müsebbibi ve yaratıcısı sanatçılar. Biz onlara belli imkanları sağlamak için uğraşıyoruz. Şimdi mesela biliyorsunuz salonlar çok fazla dolu değil, millet artık salonlarda film seyretmiyor meselesi var. Bir anlamda doğru, rakamlar bize bunu gösteriyor. Ama şunu da biliyorum ki film ekimi ve film festivali sırasında hani gençler gidiyor mu gitmiyor mu sorusu var ama hala salonlar dolu. Biz film ekiminde yaklaşık 80 binin üzerinde izleyici geldi ve doluluk %100'e çok yakındı. Yani %98 falandı.
Çok.
Şimdi bu da bir başka gösterge. Her zaman bunlar olur mu? Olmayabilir ama hala salonlar çalışıyor ve işliyor.
Şimdi sizin bir işbirliğiniz var. TikTok'la işbirliği, medya partnerliği yaptınız. Bunu özellikle sormak istiyorum. Zaten konumuzla da bağlantılı sizin stratejiniz. Bunu bir anlatabilir misiniz? Beklentilerinizi gençlik üzerine anlattınız ama bu işbirliği meselesi nereden doğdu? Bu yeni stratejilerinizin bir parçası, bir yeni kuşaklarla İKSV'yi buluşturmanın bir parçası mıydı?
Evet, şimdi çok açıkça söylemek gerekirse bu bizim yapımız içerisindeki genç ekibin bulup getirdiği ve ondan sonra bu işbirliğini hayata geçirdiği ve bizim de sonuç olarak bundan memnun kaldığımız, yani nasıl memnun olmayacaksınız ki, erişebilirlikten bahsediyoruz. Sadece bir basit daire içerisinde belli bir çevrede erişebilirlik yerine bu çerçeveyi genişletebilmek, onlarla yaptığımız faaliyetlerin kalitesinden ödün vermeden ilişki kurabilmek ve onlara erişebilmek için uygun mecralardan bir tanesi. Ve aynı zamanda şu pratiği de beraberinde getiriyor. Ona uygun içerik üretmek ne anlama geliyor? Bu içeriği sanatsal içerikten bağımsız bir şekilde sanatsal içeriğe erişebilmek için, eriştirebilmek için kullanabilir misiniz?
Evet.
Yoksa biz sanatçının yaptığı herhangi bir işe de sen bunu TikTok'a uyarla diyecek halimiz yok. Bu doğru bir şey de değil zaten. Ama bizim yaptığımız o aradaki bağı kurabilmek, bakın burada da bu var diyebilmek için işte bilmem ne kadar <laughs> takipçisi olduğu, şu kadar kullanıcı sayısını bilmiyorum TikTok'un ama özellikle belli yaş grubu altındaki insanların en fazla kullandıkları mecra diyebiliyorum.
Evet, kesinlikle.
Erişebilirlik stratejimiz içinde yer alıyor. Şimdi şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu dönem sizin herhangi bir şekilde ben orada olmam, ben burada da olmam, bunu da istemiyorum, şunu da istemiyorum diyeceğiniz bir dönem değil. Çünkü hala 24 saatimiz var. Hala 7-8 saati uykuya gidiyor. Hala belli bir zamanı yemeğe gidiyor. Biz eskiden geri kalan zamanda işte okurduk, şunu bunu yapardık vesaire falan. Arada televizyon seyredilirdi. Şimdi hayatımızda bir cep telefonu var. Şuraya baktığınızda minimum günde 3-4 saat orada geçiyor. Ve herkes dünya ile iletişimini artık elindeki bu telefondan kuruyor. Onun için ben orada olmam, ben şunu yapmam, yok TikTok, odur, odur, budur denilecek bir zaman diliminde yaşamadığımızı düşünüyorum. Ve bizim için birilerine erişmek, onların sesimizi duyması, bizden kaynaklanan bir şekilde de o eseri üreten sanatçıya ulaşması bizim için çok daha değerli.
Görgün Bey, şimdi sohbetimizin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Ben iki soruyu bir arada sorayım. Belki zaten birbiriyle bütünleşik olacaktır. Gerçi üzerinden geçtik biraz ama bu ekolojik dönüşüm, sürdürülebilirliği tek manada almadığınızı zaten açıkladınız ama Ekolojik dönüşüm için ben kültür sanatın etkisini gerçekten öğrenmek istiyorum. Çünkü başka bir dünyamız yok ama işinde çok acı bir gerçek var önümüzde ve bununla mücadele etmek gerekiyor. Kültür sanatla insanları etkilemenin çok önemli bir yolu bir yandan.
Doğru.
Bununla bağlantılı olarak İKSV ile ilgili 2002 yılından bu yana başında olduğunuzu, uzun yıllardır İKSV'nin başında olan biri olarak hayalinizi öğrenmek istiyorum. Nerede görmek istiyorsunuz? Bu sorunun cevabıyla da bitirelim isterseniz.
Şimdi önce bu ekolojiyle ilgili şunu söylemek isterim. Sanatçıların ve üreticilerin, yani sanat alanında çalışan herkesin, buna müzisyen de diyebilirsiniz, güncel sanat alanında çalışan herkes diyebilirsiniz. Onların bu konudaki rolü çok önemli. Çünkü onlar bu farkındalığı yaratıp, dikkati çekip, o dikkat üzerinden ya ne oluyor, bu dünya nereye doğru gidiyor denilecek en önemli aracılar diye düşünüyorum. Bizim bu konudaki 2019'da yayınladığımız Ekolojik Dönüşüm için Kültür ve Sanat raporunda çok detaylı bahsetmeyeceğim ama orada da bir cümle var, onu okumak istiyorum.
Evet.
Bu 2015'te iklim müzakereleri için Birleşmiş Milletler'de bir araya gelindiğinde sanatçılar, içlerinde David Bowie'den Björk'e kadar herkes var. Demişler ki bir metinde, yaratıcı endüstriler olarak bir yandan ekonomik değer ve iş imkanı sağlarken aynı zamanda yeniliğin önünü açıyoruz. Güçlerimizi birleştirirsek olumlu değişim için verdiğiniz sözlerin sesini yaratıcı camiaya yükselteceğiz ve doğru politikaların oluşmasına destek olacağız. Yani diyorlar ki politikacılar, bu işin kararını siz vereceksiniz ama siz verdiğiniz anda biz arkanızda duracağız. Sanat ve kültürün gücü çok büyük. Cesur davranın, yürüyün. Türkiye'de biliyorsunuz çok yıllarca bu işin bayraktarlığını Açık Radyo yaptı. Ve ben de dahil olarak bir zamanlar Ömer abi ne olur yani içimiz kararıyor falan diyorduk. Ve Ömer abinin aslında ne kadar haklı olduğunu ve bizi yıllardır uyarmasının şeyini görüyoruz. İşte sanat, kültür, medya bu iş için var. Bir baskı unsuru oluşturmak ve dünyada kültür sanat alanında, ki o alan hani çok da büyük bir alan değil, hepimiz biliyoruz, alanında yapılabilecek örnekleri de bir an önce hayata geçirerek iyi senaryolar yaratmak ve onların üzerinden okuma yapabilmek. Şimdi biz de tabii bu alanda her şeyi doğru yapıyoruz diye bir şey yok. Festivallerde bazı uygulamalar yapıyoruz. Ama yaptığımız ne? Bu alanda yarattığımız raporla bir kılavuz oluşturmaya çalıştık. Artistik üretiminden sonuçlanana kadar, sonuç kısmına kadar ekolojik olduğunu düşündüğünüz ekolojik dönüşüm için ne yapabilirsiniz kültür sanat alanında bir beyin fırtınası yaptık. Birçok kurum kuruluş katıldı. Mesela SALT'ın bu konuda çok değerli çalışmaları var.
Evet.
Açık Radyo'yu zaten zikrettim. Bozcaada Belgesel Festivali var. Mert Fırat zaten tam Covid zamanında da bununla ilgili bir festival yaptı. Bu alanda güçleri bir araya getirip biraz daha fazla avukatlık ve farkındalık yaratmaya çalışmak lazım. Hayallere gelince, Hayaller tabii 20 sene önceki bir röportajı buldum. İlk İhsan Yılmaz sağ olsun arkadaşım genel müdür olduğum zaman bir röportaj yapmış ve o zaman sormuş. Hani ne yapacaksın İKSV'de? Hadi bakalım <laughs> müdür de oldu. Şimdi bir defa yapılan herhangi bir şeyi ben tek başıma yapmıyorum tabii. Burada çok harika bir kadro var. Meraklıları için %65'i kadın olan ve yani müthiş çalışkan, tuttuğunu koparan, son derece yaratıcı, canavar gibi bir kadro var. Aslında onlarla beraber oluyor her şey. Onlarsız hiçbir şey olmuyor. Ama hayal dediğinizde de hep şunu düşünüyorum. Bir defa oldu. Bunun çok daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle elle tutulan aman da bizim bir kültür merkezimiz olsun, orada konser yapalım falan gibi bir hayal değil bu. Ama Türkiye'de özellikle genç kesimin sanatsal üretimine destekten de bunu kastediyorum. Benim istediğim şu, bir müddet sonra, yani bu kaç zaman olur tabii ki bir hayal. Dünyanın en önemli konser salonlarında, tiyatro salonlarında, Broadway'de, şurada burada bizim bu genç arkadaşlarımızın yazdığı, ürettiği, sahneye koyduğu eserlerin sergilendiği ve bizim memleketimiz hakkında böyle iç açıcı şeylerin söylendiği, eserlerin sergilendiğini görmek istiyorum. Bunu bir zaman Pina Bausch'un İstanbul'uyla yapmıştık. Ama şimdi çok az sayıda sanatçımız bunu gerçekleştirebiliyor. İşte bir Fazıl'ı sayayım. Herkes yurt dışında çok kereler izledim. İşlerinde hiç Türk seyircilerin olmadığı salonlarda bile dakikalarca ayakta alkışlanıyor. İşte sizin dünya kültürüne katkınız da bu oluyor. Bu sayının çok artması lazım. Bize bir sürü Orhan Pamuk, bir sürü Fazıl Say, bir sürü Nuri Bilge Ceylan'ın yetiştirilmesine katkıda bulunduğumuzda ve onlardan onlarcası dünyanın kültür sahnesinde yer alıp alkışlandığında ve daha sonra 100 sene sonra da geriye dönüp bakıldığında, anıldığında bu bizim en büyük başarımız olacaktır. Bizim de en büyük katkımız bu olacaktır. Çünkü biz bir aracıyız. Bu işi yaratanlar ve bu işi hayata geçirenler, sanatçılar. Onları başımızın üzerinde tutmamız lazım. Zaten bu fon da biraz bu nedenle var. Sadece fon değil, onlara bu iklimi de yaratmamız lazım. Onun için de çalışmamız lazım. Sanatçının eserini özgürce, rahatça yaratabileceği ve kafasına böyle vurulmayacağı iklimlerinde yaratılacağı bir hayal içerisindeyim doğrusu. Bundan sonraki kuşaklar bunun gerçekleşmesine katkıda bulunacaklardır. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum Görgün Bey. Çok keyifli bir sohbetti benim açımdan da. Hem sizinle konuşmuş olmak gerçekten çok güzeldi. Başarılarınızın devamını diliyorum ve umuyorum bu hayaliniz gerçek olur.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Sağ olun.